Şimdi ülkemizde biliyorsunuz ki koronavirüs görüldü ve bunun için de sokağa çıkmayın çağrıları yapılıyor ve 65 yaş üstü de riskli bir grupta. Siz neden dışarıdasınız?
Türk halkı anne sütü emdiği için virüs geçen sene Türkiye'de denendi, bir şey ifade etmedi. Bütün Avrupa ülkeleri alkol aldığı için, alkol de Kur'an'da haram olduğu için Türk halkını alkole teşvik ediyorlar. Avrupa insanları anne sütü emmediğinden kurtaramıyor.
Peki koronavirüsten insanlar nasıl korunacak?
Çünkü korunamaz, insandan insana geçmiyor. Cenab-ı Allah bulutlar üzerinde bunu yayıyor. Bu kadar hızlı yayılabilir mi? Allah'ın bu ilahi yasasıdır. Rüzgardan yayılıyor. Cenab-ı Allah bir indiriyor, bir kaldırıyor. Bir indiriyor, bir kaldırıyor. Nasıl yağmuru, karı indiriyor ya. Ben söyledikten sonra insanlar diyecek ki ya bunu bu adam nereden biliyordu diyecek.
Nereden biliyorsunuz?
Allah'tan biliyorum. Şu anda Türkiye duayla duruyor. En büyük hastalık İran'da, bir de İtalya'da. İtalya'da Pompei Krallığı vardı. Onu internete girerlerse görürler. İran'da da muti nikahı var. Onun için Türkiye'de tek evlilik olduğu için Türk halkı rahat.